Yılan ısırığı tedavisinde ilk yapılması gerekenler. 1. Soğukkanlılığınızı koruyun ve yardım çağırın. Isıran yılanın zehirli olup olmaması ihtimaline karşı tıbbi yardım almanız çok önemli. En yakın sağlık kurumuna gidebilir ya da ambulans çağırabilirsiniz. 2. Sizi ısıran yılanı sağlık personeline doğru bir şekilde tarif etmeniz çok önemlidir. Ancak bu sayede ihtiyacınız olan panzehir belirlenebilir. Yılanın renklerini ve görünümünü birkaç saniye bakarak hafızanıza almaya çalışın. Ama kesinlikle bu süreyi çok fazla uzatmayın veya yılana yaklaşmayın. Eğer yanınızda bir arkadaşınız varsa yılanın fotoğrafını çekebilir. 3. Yılandan uzaklaşın ama kaçmayın veya çok hızlı hareket etmeyin. Eğer hızlı hareket ederseniz kalbiniz çok hızlı atmaya ve daha fazla kan pompalamaya başlar. Dolayısıyla zehir vücudunuza daha hızlı bir şekilde yayılır. 4. Eğer yardım çağırdıysanız ve yardım gelmesini bekliyorsanız sırt üstü uzanın ve kendinizi sakinleştirmek için derin nefes alıp verin. Vücudunuzu gerektiğinden fazla hareket ettirmeyin. Eğer hastaneye götürülüyorsanız sizi taşıyan arkadaşlarınızı ya da görevlileri yavaş hareket etmeleri konusunda uyarın. 5. Kıyafetlerinizden ve takılarınızdan kurtulun. Özellikle vücudunuzu saran kıyafetler daha çok terlemenize ve rahatsız hissetmenize neden olacaktır. 6. Eğer yanınızda yara bandı veya bandaj varsa yaranın üzerine kapatın ve öylece tıbbi yardımın gelmesini bekleyin. Halk arasında yaygın olarak bilinen yöntemlerden kaçının. Çünkü bu yöntemler durumun daha da kötüleşmesine neden olabilir. Zehri akıtmaya çalışmayın. Yaranın etrafındaki deriyi kaldırmayın. Buz uygulamayın ve turnike uygulaması yapmayın. 7. Yılan zehrinden kurtulmak için en etkili yöntem doğru panzehirin kullanılmasıdır. Bazı zehirler doğrudan sinir sistemini etkilerken bazıları dolaşım sistemini etkiler. Dolayısıyla yapılacak en mantıklı şey tıbbi yardımın gelmesini beklemek ve etkili panzehirle tedaviye başlanmasını sağlamaktır. 8. Eğer hiçbir şekilde yardım çağıramıyorsanız ve doğada tek başınaysanız sakin olun. Genellikle yılanlar vücudunuzdan atılamayacak kadar fazla miktarda zehir bırakmazlar. Yani sakin olup çok fazla hareket etmediğiniz sürece büyük ihtimalle vücudunuz kendi kendine zehirden kurtulacaktır. Panik yapmayın. En özgün kısa belgesel videoları youtube.com/kenankesmez.com'da.